Fenerbahçe teknik direktör arayışını devam ettiriyor ve Yalçın Koşukavak ismi gündeme geldi. Görüşmeler yapılmış ve bu konuda Fenerbahçe'nin de bir açıklaması oldu. Bu açıklamayı sizlerle paylaşalım.
Pro lisans sorununu teknik direktörlük görevine Yalçın Koşukavak'ı getirerek çözmek isteyen Fenerbahçe talimat engeline takıldı. Türkiye Futbol Federasyonu kuralları gereği bir teknik direktör aynı sezon içinde en fazla iki takımda görev alabiliyor. Bu sezon Bursaspor ve Altay'ı çalıştıran Koşukavak, Sarı lacivertlilerle anlaşsa dahi statü gereği teknik direktör olarak tescil edilemeyecek. Fenerbahçe'nin sezonun geri kalan bölümü için alternatiflerinden biri pro lisans sahibi altyapı direktörü Serdar Dayat. Sarı lacivertliler bu konuyu çözüme kavuşturup gelecek sezon Erol Bulut'u takımın başına getirmek istiyor. Aytemiz Alanyaspor'un başarılı teknik direktörü konusunda fikir birliğine varan yönetim kurulu sezon sonunu beklemek zorunda.
Evet, işte böyle Fenerbahçe'de son durum böyle. Fenerbahçe'ye biraz zaman kazandırdı diyebilir miyiz bu ara?
Yani çok öyle değerlendirmiyorum. Tabii ki zaman kazandırdığı ortada da. Yani çok futbolun içerisinde kalınabilecek bir durum olmadığı için belki sağlıklı değerlendirme yapılamayacak. O yüzden sadece fiili bir zaman kazandırmış gibi gözüküyor. Haberin içerisinde ve genelinde de gördüğüm şekilde yani Yalçın Koşukavak Fenerbahçe görüşmesi sadece pro lisansı var. Pro lisansını kullanmak için ve bu sezonu değerlendirmek için bir görüşmeden ötesi olduğunu aldım yani yaptığım temaslarda. Fenerbahçe Kulübü 2 yıldan beri yaptığı hataları bir kenara bırakıp futbol organizasyonu değiştirmek istiyor. Onun içerisinde önemli bir rolle konuşması var Yalçın Koşukavak'ın. Pro lisansının kullanılamayacağını, yani iki takımdan fazlasını çalıştıramayacağını bilmeme durumu yok Fenerbahçe Kulübü'nün. Ama sezon devam ederken kulübün içerisine girip çalışmalara başlayıp başka bir pro lisanslı ismin kulübün başında kalması kendisinde bugünden itibaren aslında gelecek sezon için çalışmaya başladı. O konuşulan konularda çalışmaya başladığı görüşmeleri yapılmış. Ama Altay'la çok uzun süre sonra belki playoff'tan veya belki direkt bilmiyoruz onu çıkma ihtimali var. Şu anda Altay kulübünde kalıp gelecek sezonu sonra planlamayı tercih etmişler. Enteresan, bakalım yani neler olacak. Fenerbahçe çok hatalar yaptı 2 yılın içerisinde. Konuşulan şeyler doğrular ama onları ne kadar uygulayabilecek hepimiz göreceğiz.
Göreceğiz. Peki.
Sarı lacivertliler Alanyaspor ile sözleşmesi sona eren Papiss Cisse ve Fabrice N'Sakala'da kanca attı. Erol Bulut iki yıldızıyla birlikte Fenerbahçe'ye gelmeyi planlıyor.
Fenerbahçe yeni hoca için acele etmezken ortaya ilginç bir iddia atıldı. Şu anda Alanyaspor'u çalıştıran ve ismi Fenerbahçe ile anılan Erol Bulut, öğrencileriyle birlikte Kadıköy'ün yolunu tutacak. Sarı lacivertlerle de anılan isimler ise Papiss Cisse ve Fabrice Nsakala. Alanyaspor forması giyen Kongolu sol bek Nsakala ve Cisse'nin sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Fenerbahçe iki yıldızı da bonservis ödemeden kadrosuna katacak. Fenerbahçe uzun süredir sol beke transfer yapmak istiyordu. Nsakala transferi ile bu açığı kapatmanın peşinde. Ayrıca Cisse'yi alarak Vedat Muriç'i yedeklemek istiyorlar. Erol Bulut'un da iki ismi Fenerbahçe'ye getirmeye sıcak baktığı öğrenilenler arasında. Alanyaspor formasıyla çok başarılı bir grafik çizen Papiss Cisse 24 karşılaşmaya çıktı ve çıktığı 24 karşılaşmada 16 gole imza atmayı başardı. Ersun Yanal ile yolların ayrılmasının ardından yeni teknik direktör arayışlarını sürdüren ve adı Erol Bulut, Tayfun Korkut ve Mircea Lucescu gibi isimlerle anılan Fenerbahçe'de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. 2010-2013 ve 2017-2018 olmak üzere iki dönem Sarı lacivertli takımda teknik direktörlük yapan ve Konyaspor'dan ayrıldıktan sonra takım çalıştırmayan Aykut Kocaman, Fenerbahçe iddiaları üzerine açıklamada bulundu. Kötü gidişat nedeniyle Ersun Yanal ile yollarını ayıran Fenerbahçe'de ligin bitimine 8 hafta kala teknik direktör arayışları sürüyor. Adı Erol Bulut, Tayfun Korkut ve Mircea Lucescu gibi isimlerle anılan Sarı Lacivertlilerde daha önce iki dönem teknik direktörlük yapan Aykut Kocaman bir kez daha Fenerbahçe'nin başına geçeceği iddialarına açıklık getirdi. Hürriyet'in haberine göre önceki gece Zorlu Center'da görüntülenen tecrübeli teknik adam Fenerbahçe'nin teknik direktörü olacağınız konuşuluyor. Doğru mu sorusuna arkadaşlar şimdilik öyle bir şey yok yanıtını verdi. İki dönem Sarı lacivertli takımı çalıştıran ve deneyimli teknik adam bir Süper Ligi şampiyonluğu, iki Türkiye Kupası ve Avrupa Ligi yarı finali başarılarını yakalamıştı. Bu sezona İttifak Holding Konyaspor'da başlayan Aykut Kocaman başarısız sonuçların ardından takımdan ayrıldı ve şu anda kulüpsüz durumda bulunuyor. A Spor yorumcusu Erman Toroğlu dün akşam oynanan maçların ardından artık dayanamadı. Bombaları peş peşe patlattı. İşte açıklamanın satır başları. İki maçı da ard arda seyrettim. İki maçın sonucu da takımların oynadıkları futbollara göre bence doğru bitti. Yalnız Trabzon'da bir hakem ve bir VAR hakemi vardı. Onlara ne desem ne yapsam diye düşünüyorum. A Spor'daki takım oyununda devre arasında bayağı konuştum. Yahu arkadaşlar bir cinayet işlendi, inanılır gibi değil.
Başakşehirli Şekirtel kafaya çıkarken Nwakaeme'nin formasından olanca gücüyle aşağı çekiyor. Öbür eli ile de omzuna basıyor. Hakem bunu gördü, baktı, bir daha baktı. Bunu vücut dilinden anlıyorum. Devam etti. Peki VAR bunu nasıl çağırıp izletmedi? Eğer bu pozisyon hakem tarafından verilmezse ya da VAR tarafından seyrettirilip verdirilmezse bir organize iş vardır. Tabi bu organizasyonun arkasında kim var bunu bilemem. Peki bu cümlelerden dolayı beni mahkemeye verebilirler. Savcılara da yargıçlara da bunun hesabını veririm. Futboldan hiç anlamayan 10 savcı 10 yargıç olsun. Hatta 5'i kadın 5'i erkek olsun. Pozisyonu izletelim. Adalet beni mi suçlu bulur yoksa hakem ile VAR'ı mı merak ediyorum. Bu artık olur bir rezalet değil. İçimden bazı şeyler yazmak geliyor ama inanın terbiyem müsait değil. Arkadaşlar bu işi ya yapın ya da defolup gidin. Futbolu defolu hale getiriyorsunuz. Yani Trabzon'daki maçta iki takımın futbolu aman aman değil ama hakem ve VAR olarak neticeye bu denli tesir edemezsiniz. Buna hakkınız yok. Siz bir kulübün hangisi olursa olsun hakkını yiyorsunuz. İnanın adaleti bırakın, Allah sizi çarpar. Galatasaray Beşiktaş derbisinin hakemi Abdülkadir Bitigen vücut dili futbolcular üzerindeki etkisi ve fiziğiyle doğru işler yaptı. Futbolcularla iyi iletişim kurdu ve kartları yerinde kullandı. Zaten fazla bir şey yoktu ama maçı elinden kaçırmadı. Böyle bir derbiye verildiğinde bu çocuk için bazı şeyler söylendi ama o buralara bileğinin hakkıyla geldi. Tebrik ederim. Aynen devam. Galatasaray maçı biraz daha istedi. Beşiktaş sarı kırmızıları hep bozmaya gitti. Oynamaya değil. Zaman zaman hücum ettiler ama onların hücumları vitaminsizdi. Saat 16'da Trabzon-Başakşehir maçı berabere bitince Galatasaray'ın işine beraberlik geldi. Bu sonuç Beşiktaş'a yaramadı. Çünkü Galatasaray önümüzdeki haftalarda Başakşehir ve Trabzon ile oynayacak. Onları yenebilirse şampiyon olacak. Yani Galatasaray şampiyonluk şansını hala elinde tutuyor. Bugün Sivas'ı izleyeceğiz. Yukarıda mı kalacak, ağaçtan mı düşecek onu göreceğiz. Yalnız seyircisiz maçlar kaymaksız ekmek kadayıfına benziyor diyerek açıklamalarını sonlandırdı. Sezona şampiyonluk parolasıyla başlayan ancak ikinci devrede üst üste yaşadığı puan kayıplarıyla şampiyonluk yarışından kopan Fenerbahçe önümüzdeki sezon için planlamalara başladı. Kadroda büyük yapılanmaya gitmesi beklenilen sarı lacivertli ekip Carlos Eduardo, Leo Santos ve Yuri Alberto'ya kancayı taktı. Yönetim hoca belirlenmemesine rağmen 3 yıldızla anlaşma yolunu arıyor. İşte detaylar. Süper Lig'in ikinci devresinde aldığı 3 beraberlik 3 mağlubiyet sonrası lider Trabzonspor ile arasında 12 puan fark oluşan Fenerbahçe'de transfer çalışmaları başladı. Geçen sezon olduğu gibi bu sezonda şampiyonluk yarışından çok erken kopan Sarı lacivertli ekipte rota önümüzdeki sezona çevrildi.
Yine aynı hataya düşmek istemeyen Sarı Kanaryalılar yeni sezon çalışmaları başlamadan kadroyu büyük oranda belirlemeyi hedefliyor. Yönetimin bu kapsamda 3 Brezilyalı yıldızı gözlem altına aldığı belirtiliyor. Hedefteki ilk ismin Al Hilal formasını giyen 30 yaşındaki Carlos Eduardo olduğu öğrenildi. Suudi Arabistan ekibi Al Hilal'de forma giyen Carlos Eduardo bu sezon 25 maçta 14 gole imza attı. Brezilyalı yıldız 10 numara pozisyonu ve sol kanatta görev yapıyor. Eduardo 10 numara ve kanat bölgesinde oynuyor. Listedeki diğer ismin 21 yaşındaki stoperi Leo Santos olduğu belirlendi. Santos birçok kulübün takibinde. Yönetim ayrıca Santos'un Brezilyalı forveti Yuri Alberto ile de yakından ilgileniyor. Santos altyapısından yetişen Alberto 2017 yılında A takıma çıktı. Santos da bu sezon yalnızca 2 maçta forma giyebilen 18 yaşındaki futbolcu 113 dakika sahada kalırken ne gol ne de asist üretebildi. Fenerbahçe bu 3 ismin kulüpleri ve menajerleri ile kısa süre içinde pazarlıklara başlayacak.